bir birinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki yüz kırk altı Cem Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Cem Yayınları sayfa iki bin dört yüz altmış bir. Aşağıda biraz daha hakikat, E. Cansever'in Haklı Haksız Öfkesi ve Türk İstiklal Marşı metinlerinden cümleler verilmiştir. Bu cümlelerdeki anlatım bozukluklarını belirleyiniz. Bozuklukların nedenini noktalı alanlara yazınız. Bilakis, hiç kimse dekadanlık ı üzerine almadı, reddetti. Şairin bir zamanlar sosyalist eyleme katılıp, sonradan saf dışı edildiğini bilmeyenler ve bilemeyecek olanlar için hazırladığı bu tuzağın kurbanları sen ben değilsek kimlerdir? Edip Cansever, sisini kendi yaratan bir gemi örneği, kapalı bir dünya sunuyor bizlere, ama içli, ama ustaca ve de üstünce bir incelikle. Birçok milletlerde istiklal marşlarını yazanlar fazla kültürlü olmayan, fakat anın heyecanını kuvvetle hisseden insanlardır. Bu kıymetler bizi o müthiş tarihi trajediden kurtarmış, bizi bugüne kadar getirmiştir. Cevap: Bilakis hiç kimse dekadanlık üzerine almadı, herkes reddetti. Özne yüklem uyumsuzluğu, özne eksikliği. Şairin bir zamanlar sosyalist eyleme katılıp, sonradan saf dışı edildiğini bilmeyenler ve bilemeyecek olanlar için hazırladığı bu tuzağın kurbanları sen ben değilsek kimlerdir? Edip Cansever'in, sisini kendi yaratan bir gemi örneği, kapalı bir dünya sunuyor bizlere, ama içli, ama ustaca ve de üstünce bir incelikle. Tamlayan eki eksikliği, birçok millette istiklal marşlarını yazanlar fazla kültürlü olmayan, fakat anın heyecanını kuvvetle hisseden insanlardır. Çoğul ekinin gereksiz kullanımı, bu kıymetler bizi o müthiş tarihi trajediden kurtarmış, bugüne kadar getirmiştir. Cümlenin ikinci bölümünde bizi kelimesi gereksiz kullanılmıştır. iki. A. Doğrusunu isterseniz, beşinci kitabından ya da altıncı kitabından sonra okuyamamıştım Cansever'i, cümlesinde virgül işareti yanlış yerlerde kullanılmıştır. Bunun nedenini Türk Dil Kurumu yazım kılavuzundan araştırarak noktalı alana yazınız. Cevap, T D K yazım kılavuzundaki açıklamalara göre şart eki, S, S almış sözcüklerden sonra ve ya da bağlacından önce virgül kullanılmaz. B. Aşağıdaki paragrafta benzer hatalar var mı? İnceleyiniz. Edip Cansever, o yazımdaki cümlelerime takılmış, ikinci yeni diye adlandırılan sözümü bir tuhaf bulmuş.
Bir Türkçe bozukluğu. Oysa ikinci yeni şiir diye adlandırılan ya da ikinci yeni şairler diye adlandırılan demeliymişim. Bana kalırsa burada ikimiz de çuvallamaktayız. İkinci yeni şiir değil, ikinci yeni şairleri. Neyse, böylesine ipsiz sapsız tartışmalara girmenin gereği yok. Türk şiir diline insanı şaşırtacak kadar güzel deyimler getiren, sezgisi, duygusu, anlatımı ile yeni olanaklar kazandıran bir ozana, böylesi küçük şeylerden söz etmek bile küstahlık olur. Cevap, bu paragrafta da oysa bağlacından sonraki ya da bağlacından önceki ve kalırsa kelimesinden sonraki virgüller hatalı kullanılmıştır. Etkinlik okuduğunuz bir roman, hikaye veya şiirle ilgili eleştiri yazısı yazınız. Eleştiri yazısını yazarken incelediğiniz metinlerden yararlanınız. Yazılan eleştirileri sınıf ortamında değerlendiriniz. Cevap. Şaşırdım kaldım işte sözde senden kaçıyorum. Dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz sevdasın. İpekten kanatlarlama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla. Karşıma çıkıyorsun. En serin imbatlarda. Adını yazıyorum. Bulduğun fırsatlarla. Yüreğimin başına noktalarla, hatlarla. Baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla. Sözde senden kaçıyorum. Dolu dizgin atlarla. Ne olur bir gün beni. Kapından olsun dinle. Öldür bendeki beni. Sonra dirilt kendinle. Çarpsam kara sevdayı. En azından yüz binle. Nasıl bağlandığımı. Anlarsın kemendinle kaç defa çıkıp gittim. Buralardan yeminle. Ama her defasında. Geri döndüm seninle. Hangi düğüm çözülür? Nazla, sitemle, kinle. Ne olur bir gün beni. Kapından olsun dinle şaşırdım kaldım işte. Bilmem ki nemsin. Bazen kız kardeşimsin. Bazen öp öz annemsin. Sultanımsın susunca. Konuşunca kölemsin. Eksilmeyen çilemsin. Orada ufuk çizgim. Burada yanım yöremsin. Beni ruh gibi saran. Sonsuzluk dairemsin. Çaresizim çaremsin. Şaşırdım kaldım işte. Bilmem ki nemsin Yavuz Bülent Bakiler şiirle ilgili örnek bir eleştiri yazısı. Şiir serbest tarzda yazılmıştır. Herhangi bir nazım birimi, uyak örgüsü gözetilmemiştir. Şair, üniversite yıllarında aşık olduğu ama açılamadığı kişiye olan duygularını anlatmıştır bu şiirinde. Çok içten, en yapmacıksız bir şekilde dile getirilen bu duygular okuyucuda derinden etkilemektedir.
Şiirde ahenk yer yer kullanılan uyak ve rediflerle, söz tekrarlarıyla sağlanmıştır. Etkinlik: okuduğunuz bir kitabı tanıtınız ve kitaba dair eleştirilerinizi sözlü olarak sununuz. Cevap: Sultanı Öldürmek. Ahmet Ümit. Ahmet Ümit'in Sultanı Öldürmek romanı hazin bir aşk hikayesiyle bir cinayeti arka fonda Fatih Sultan Mehmet dönemini kullanarak anlatan bir roman. Müştak Serhazin İstanbul'da bir üniversitede tarih profesörüdür. Müştak amca sevgilisi tarafından bir mektup bırakılarak terk ediliyor. Yıllar sonra sevgilisi bir gün Müştak'ı arayıp İstanbul'da olduğunu söyleyip birlikte akşam yemeği yemek için evine davet ediyor. Bu davetin şokuyla Müştak Bey'in psikojenik fük hastalığı nükseder ve birkaç saat hafızasını kaybeder. Kendine geldiğinde eski sevgilisinin eski apartmanındaki evine doğru merdivenlerden çıkar bir halde bulur kendini. İçeri girmeye korksa da yüzleşmesi gereken bir ceset onu orada içinden çıkılmaz bir duruma sürükler. Nüzhet, sapında Osmanlı'nın ulu padişahı Fatih Sultan Mehmet'in tuğrası bulunan ve Müştak'ın ona uzun yıllar öne hediye ettiği bir mektup açacağıyla boynundan aldığı darbeden sonra ölmüştür. Bundan sonra devreye cinayeti kimin işlediğinin araştırılması ve komiser Nevzat girer. Kitapta oldukça zengin ve geçmişle harmanlanmış bir konu var. Cinayeti kimin işlediği araştırılırken sık sık geçmişe, Fatih Sultan Mehmet zamanına dönülüp tarihi bilgiler verilmesi sıkıcı olmuş ve olayların akışını bölmüş, yer yer asıl olayın yani cinayet meselesinin önüne geçmiş. Ama buna rağmen Müştak'ın iç dünyası ve ruh hali gayet başarılı bir şekilde yansıtılmış. Ahmet Ümit zaman zaman okuyucuyu tarih bilgisiyle sıksa da ortaya başarılı bir roman koymuş diyebilirim. bir birinci Sınıf Cem Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa iki yüz kırk altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.